C S ve Valorant için en iyi mousepad denilen L G G Saturn Pro ile karşınızdayım. Artisan kalitesinde bayağı premium klasmanda bir mousepad olduğunu söyleyebilirim. Kalitesi ilk dokunulduğunda gayet net bir şekilde anlaşılıyor. Süngerinden tutun kumaşına kadar bunu hissetmek mümkün. Çok net bir şekilde kullandığım en konforlu mousepad'lerden birisi diyebilirim. İlerleyen dakikalarda sebebini anlatacağım. Slow kontrol dediğimiz bir yapıda kumaş cinsi var ama tam olarak da slow demek istemiyorum. Çünkü minimal hareketlerde mouse'a bir tıkanma yapmıyor. Tabi kullandığınız skateze göre de değişebilir bu durum. Kumaş yapısı çok yumuşak hissettiriyor. Kolda veya bilekte bana herhangi bir rahatsızlık vermedi. Dikişlere baktığımızda kusursuz durmakla beraber ince yapıda olduğundan dolayı bu da yine hiçbir şekilde kola bileğe rahatsızlık vermiyor. Asıl muhabbet bunun tabanında, aynı Artisan gibi bunda da poron cinsi bir taban var. Hem güzel bir yumuşaklık sunuyor hem de masada kesinlikle bir kayma yaşanmıyor. İki renk ve iki cins taban seçeneği mevcut. Kırmızı ve siyah olarak renkler var. Kırmızının yine her zamanki gibi bir albenisi var açıkçası. Bu rengin tek sorunu işte temiz bakmak gerekiyor. Her türlü kiri gösterebilir. Siyah ise klasik siyah asaletinde tabi renklere göre yüzeyde herhangi bir değişiklik olmuyor. Bir de taban seçenekleri var soft ve X-Soft olarak. Benim elimdekilerden siyah olan X-Soft, kırmızı da soft olarak geçiyor. Aynı Artisan'daki muhabbet yani bu. Sünger yumuşaklığını seçmiş oluyorsunuz. X-Soft böyle daha yumuşacık bir kıvamda. Hatta biraz absürt olacak ama cidden sütyen yumuşaklığında diyebilirim. Bu benzetmeyi daha önceden Artisan Raiden X-Soft'ta da yapmıştım ama harbiden öyle yani. Soft'un ise gayet ideal bir yumuşaklığı mevcut. Böyle tam orta yumuşaklıkta diyebiliriz. Mesela Artisan'da mid seçeneği de vardı. O da bayağı sert oluyordu. Ama bundaki soft seçeneği bence gayet ideal. Tüy ve toz tutma olayına kesinlikle rastlamadım ki zaten kullanıcıların da en çok olumlu geri bildirim yaptığı konulardan birisi bu. Bazı cinsler vardır hani SteelSeries Q J K gibi veya Artisan Zero gibi. İstesen de istemesen de mutlaka mikro tozlar veya tüyler tutabiliyor. Bunda öyle bir durum yok. Olsa bile elinizde böyle ufaktan bir silkeleme hareketiyle rahat bir şekilde üzerinden gidiyor. Boyut olarak da kırk dokuza kırk iki bir boyutu var ve F P S oyunları için gayet ideal. Artisan Zero ile fazlaca kıyaslanan bir mousepad bu. Hani bunun biraz üzerinde duralım. Şimdi Artisan Zero her ne kadar Artisan grubu arasında kontrol yapıda olarak geçse de kullanıcılara hızlı geliyor. Saturn Pro daha iyi bir kontrol sunmasının yanında yüzeyinden dolayı daha konforlu bir kullanım sunuyor. Hani Artisan Zero almak isteyip hani böyle biraz daha hızlı olmasından dolayı tercih etmeyenler kesinlikle Saturn Pro'ya dönebilirler. Çünkü bu Artisan Zero'ya göre biraz daha yavaş ve daha kontrollü bir kullanım sunuyor. Video başına konfor olayından bahsetmiştim. Şimdi bu kadar fazla mousepad deneye deneye kendime göre böyle bir kullanım tarzı çıkardım. Konfor dediğim olay da hem gündelik kullanımda hem oyun kullanımında mousepad koluma sanki böyle bir visko yatak hissiyatı veriyor. Mesela Artisan Hien muazzam bir pad ve uzun zamandır da kullanıyorum. Buna rağmen bana bu kadar konforlu gelmiyor. Çünkü bunun biraz daha yüzeyi böyle sert ve ayrıca zaten bende mid seçeneği var. Lamzu Energon, Artisan Hayate Otsu ve bu Saturn Pro bana en konforlu gelen padlerden. Kullanırken çok rahat hissediyorum garip şekilde. Oyun performansımı etkilemesi konusu değil bu. Sadece çok rahat geliyor kullanırken. Kutu düz şekilde geliyor. O yüzden kıvrılma izleri falan yok. Bu artı bir durum. Fakat çok hassas bir sünger olduğundan siz de katlamamaya dikkat edin. Yoksa kalıcı olabiliyor. Ama sünger yapısından dolayı bir süre sonra düzelir diye düşünüyorum.
L G G Saturn Pro'yu kimlere tavsiye ediyorum sorusuna gelirsek arkadaşlar, eğer C S veya Valorant tarzı oyunlar oynuyorsanız bence kesinlikle değerlendirmeniz gereken mousepad'lerden birisi budur. Yurt dışında seveni falan çok fazla ve özellikle C S'ciler tarafından fazlasıyla tercih ediliyor. Ya bunun sebebi de aslında çok basit ki bunu ben de uyguladım. Biraz psikolojik olarak şimdi denedim. Son zamanlarda tekrardan C S'ye döndüm, bu C S iki geliyor muhabbetine. Şimdi normalde Hayate Otsu kullanıyorum genel günlük kullanımımda ama biraz böyle Saturn Pro'ya bir döneyim dedim, bir bakayım dedim. Hani normalde ben Saturn Pro tarzı mousepad'leri pek sevmiyorum. Onlar da işte slow control olanlar. Çünkü bana yavaş geliyor veya tıkanıyor hissiyatı sunabiliyor. Ama buna bir şans vereyim dedim. Yani C S'yi açtım ve Hayate Otsu kullandım başta. Sonra Saturn Pro kullandım. <laughs> İnanın Saturn Pro çok daha iyi geldi C S için bana. Sensitivity'mi falan hiçbir şekilde değiştirmedim. Ama Saturn Pro bir tık daha iyi vurdurdu gibi geldi bana. Hani gidip dandik bir mousepad'le kıyaslamıyorum. Yani Artisan Hayate Otsu'yla falan kıyaslıyorum. Öyle söyleyebilirim. Yani genel olarak aslında bu tarz mousepad'ler, bu tarz yavaş tarzı mousepad'ler biraz daha dediğimiz bu C S'dir, Valorant'tır, bu tarz gibi oyunlara çok daha uygun. Çünkü mesela Apex düşünün. Apex'te hareket sürekli böyle. Sürekli hareket ediyorsun. Bunu yapıyorsun. Ama C S'de biraz daha olay farklı. Hani mesela böyle gidiyorsun, böyle yapıyorsun. Şöyle indiriyorsun. Böyle yaptın. Böyle yaptın. Hani biraz böyle ufak tefek flikler oluyor. Ama Apex gibi böyle hop hop böyle bu tarz şeyler yapmıyorsun. Valla iddialı iddialı konuşacağım ama özetle Türkiye'de alabileceğiniz en iyi C S ve Valorant için mousepad budur arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır merak ediyordum bu mousepad'i ve Türkiye'ye geldi. O yüzden aslında elime geçme fırsatı oldu. Çünkü normalde Amerika'dan falan almak gerekiyordu Detay Gaming'den. Öyle de bayağı masraflı oluyor açıkçası. Wraith Esports bunu Türkiye'ye getirdi arkadaşlar. Fiyatı da iki bin doksan dokuz T L ama SWAR elli indirim kodumu kullanırsanız bu yine iki bin kırk dokuz T L'ye düşecek. Stokları bayağı azalmış, onu söyleyeyim. Çünkü bayağı bekleyen vardı bu mousepad'i. Hatta bizim Discord'dan bayağı bir kişi aldı diye biliyorum. Eğer alacaksanız elinizi çabuk tutun, onu söyleyeyim. E tabi Wraith'in yine L G G ile bir işbirliği olduğundan dolayı karşılıklı ileride bu mousepad'ler yine stoklara gelir diye düşünüyorum. Fiyatı kimisine göre pahalı gelecektir ama bu pahalı bir mousepad arkadaşlar. Bu yurt dışında da böyle. Artisan'a kafa tutan bir mousepad. Zaten şu an bir Artisan almaya kalksanız sanırım iki bin üç yüz T L'lere falan geliyordu. Hani bunun da fiyatı zaten Artisan'a yakın yurt dışında da. iki bin lira mousepad'e verilir mi muhabbeti olacak. Yani evet, verilir bence. İyi olmak istiyorsan iyi ürün kullanmalısın. E tabii ki de bunu aldın diye çok iyi olmayacaksın. Ama bu iyi olman için çok büyük bir adım. Şimdi Lamzu Energon ile bir karşılaştıralım. Lamzu Energon benim çok sevdiğim mousepad'lerden bir tanesi ve neredeyse Saturn Pro'nun yarı fiyatında olduğunu da unutmayalım. Cins olarak pek benzemiyorlar. Lamzu Energon bir tık daha hızlıya kaçan hibrit bir yapıda ama mikro dokumalı değil, yumuşak bir yüzeye sahip. Yine Saturn Pro da yumuşak yüzeyli ama Energon'un tam tersi olarak daha çok slow kontrol yapıda. Dikişler her ikisinde de başarılı fakat sünger konusunda Saturn Pro muazzam olmuş. Artisan Hayate Otsu Soft ve Hien Mid ile kaba bir kıyaslama yaparsak zaten bunların hepsi birbirinden farklı cins. Elimde Artisan Zero yok. Keşke olsaydı. Saturn Pro ile tam kıyaslanacak üründü çünkü. Cins olarak hepsi ayrı bir kullanıcıya hitap ediyor. Mesela Artisan Hien tam bir hibrit mousepad.
Hayato Otsu da hibrit gibi ama daha çok speed'e kaçıyor. Saturn Pro ise tamamen slow control bir yapıda. Benim artık kas hafızam yalama olduğu için hepsini rahatça kullanıyorum ama oyundan oyuna değiştirmem gerekiyor tabi. Dikiş kalitesi gerçekten ikisinde de çok üst seviyede. Aynı zamanda Artisan'ın bu meşhur poron tabanı daha iyi bir şekilde Saturn Pro'da mevcut. Ayrıca Artisan'ın soft seçeneği Saturn Pro'nun soft seçeneği kadar yumuşak değil. Kesinlikle Saturn Pro daha yumuşak bir tabana sahip. Kırmızı mı seçerdiniz yoksa siyah mı? Yorumlarda sebebiyle birlikte belirtirseniz gerçekten merak ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.